Baphomet veya Baphomet diye bilinen şeytani figürü simgelediği söylenen bu yıldızın, Illuminaticilerin kutsal simgeleri arasında olduğu iddia ediliyor. Başka bir aleme geçişi simgeleyen iki sütun, Illuminati'ye girişi temsil ediyormuş. Bu iki sütundan geçerseniz artık Illuminati'nin içindesiniz deniliyor. Heavy metal müzik sevenlerin yaptığı bu işaretin, şeytanın boynuzlarını temsil ettiği söyleniyor. Illuminati ile ilişkilendirmek için sanırım yeterli bir sebep. Ortasında G harfi bulunan pergel ve gönye. Illuminati olayına meraklıysanız görmüşsünüzdür. G harfi, God, yani Tanrı anlamında. Pergel ve gönye ise, yüce mimariyi temsil ediyor. Bu sembol de Illuminati ile en çok ilişkilendirilenler arasında. Illuminati'nin kelime anlamı, aydınlanmış, bilirkişi. En büyük aydınlık kaynağı da güneş olduğu için, güneşte Illuminati sembolleri arasındaki yerini alıyor. Kuru kafa ve kemikler, her zaman ürkütücü olmuştur. Komplo teorisyenlerine göre, bunlar da Illuminati'yi temsil etmekte. Çift başlı kartalı muhtemelen bir yerlerde görmüşsünüzdür. Antik çağlardan beri kullanılan çift başlı kartal, herkesi yönetebilecek tek bir süper gücü temsil ediyor. Bu sebeple çift başlı kartal figürünün de Illuminati'ye ait olduğu iddia ediliyor. Damalı zemin. Başka alemlerle görüşmenin sembolü olduğu söyleniyor. Hazreti Süleyman Mabedi'nin zemini de damalıymış ve bu sayede cinlerle iletişim kurabiliyormuş deniliyor. Davud'un yıldızı olarak bilinen bu sembol, Hazreti Süleyman'ın yüzüğündeki yıldızdır. Bildiğimiz gibi İsrail bayrağında da bu yıldız bulunmaktadır. Bu sembol de Illuminati ile sıkça anılmaktadır. En meşhur Illuminati sembolünü herkes görmüştür. Yarım kalmış bir piramidin üzerindeki tek göz. Her şeyi gören göz anlamına gelmektedir ve en popüler Illuminati sembolüdür.